Değerli izleyiciler, Kovid on dokuzun sektörlere olan etkilerini konuşmaya Parasal'da devam ediyoruz. Bugün koronavirüs açık hava reklamcılık sektörünü nasıl etkiledi diye soracağım. Metrolar, otobüs durakları, havalimanları, yaya ve araç trafiğinin en yoğun olduğu bölgeler, şirketlerin en çok reklam vermek istediği alanlar. Evde kal çağrısı ve sokağa çıkma yasaklarıyla açık havada yer alan reklamlarda talepte son durum nedir? Belediyeler sektöre destek oluyor mu? Uçuş seferleri de salgından dolayı durduruldu. E, ve bu durumdan sadece havayolu şirketleri etkilenmedi. Detaylarını ve daha birçok konuyu Square Group eş başkanı İrfan Karakaş'tan dinleyeceğiz. Ben Nazlı Bolak, Parasal başlıyor. İrfan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diyorum.
Çok teşekkürler. E, açılışta da söylediğim üzere Kovid on dokuzun isterseniz önce sizin sektöre olan etkisinden bahsedelim. Gerçekten sokağa çıkamayınca e, o gördüğümüz reklamlar hem sizin açınızdan hem de şirketlerin kendilerini pazarlama açısından bir engel oldu diye tahmin ediyorum. E, son gelişme nedir?
Şimdi yayına başlamadan önce bizi izleyen tüm vatandaşlarımızın Ramazan bayramı, Ramazan Ramazan-ı Şerif'ini kutlamak istiyorum. Nazlı Hanım, sizin de biraz evvel bahsettiğiniz gibi koronavirüs sadece reklam sektörüne vurmadı, tüm sektörlere vurdu.
Evet.
Fakat açık hava biliyorsunuz genellikle dışarıda insanların gezerken, araç trafiğinde, yaya trafiğinde gezerken önlerine gelen reklam alanlarını kapsar. O yüzden kentte insanlarımızın yasak olması, biliyorsunuz altmış beş yaş üstü insanlar sokağa çıkışı yasak. on sekiz yaş altındakilerin de çıkışı, sokağa çıkışı yasak.
Evet.
E bir de hafta sonları zaten sokağa çıkmak yasak olunca otomatikman reklam verenler de açık havadan yavaş yavaş çıkarak televizyon ve internete kaydı. O yüzden biz de on beş Mart'tan itibaren tamamen kapattık şirketlerimizi ve faaliyetlerimizi durdurduk.
Durdurdunuz. Ee, bir isterseniz bir kıyaslama yapalım. Geçtiğimiz dönemle iki bin on dokuz yılının ilk çeyreğiyle bu yılın ilk çeyreğini kıyasladığımızda ne kadarlık bir düşüşten bahsediyoruz?
Şimdi e, sektör iki bin on dokuz yılında aşağı yukarı tüm reklam sektörü bir buçuk milyar dolar civarında bir ciro yapıyordu. iki bin on beşten itibaren iki bin on dokuza kadar gelinceye kadar biz iki bin on beşteki cirolarımız üç bütün sektör, yani televizyon, basın, tele, e, internet, e, sinemalar ve bütün radyolar dahil olmak üzere üç buçuk milyar dolar civarında bir reklam harcaması var Türkiye'deki bütün reklam veren şirketlerin. Fakat iki bin on dokuz yılında geldiğinde bu harcamalar bir buçuk milyar dolar seviyesine düştü. Bunun da aşağı yukarı yüz elli milyon doları açık havanın, geri kalan işte televizyon ve dijital öne çıkarak, internet ve dijital mecralar öne çıkarak böyle bir yapı. Şu gösteriyor, iki bin on beşte üç buçuk milyar dolar ciro yapan tüm reklam sektörü, reklam verenlerin harcamaları iki bin on dokuz yılı itibariyle bir buçuk milyar dolara düştü. Aradaki farkı siz düşünün.
Sebebi neydi?
iki bin yirmi sebebi hem doların yükselmesi diyebiliriz, hem de reklam verenler yavaş yavaş bütçelerini azalttılar. Biz de onu e, tabii iki bin on dokuzda seçimlerin etkisi olmasında bir şey oldu ama şöyle söyleyelim.
Seçimlerin etkisi oldu mu?
E, iki sene, geçen sene mesela İstanbul'da seçimler, biz İstanbul'da faaliyet gösteren bir şirketiz, daha çok bizim yoğunluğumuz.
Hı hı.
İki tane seçim yapıldı üstte. İnsanlar seçimlerde mümkün olduğu kadar kampanya yapmama reklam verenler başlıyor. O yüzden iki bin yirmide, iki bin yirmi yılında zaten ilk çeyrek demeyelim, iki buçuk ay falan çalıştık. Mart'ın on beşinden sonra biz şirketleri kapattık.
Hı hı.
Bütün reklam verenler, yani açık havada faaliyet gösteren tüm şirketler Mart'ın on beşinden sonra yayın yapamaz hale geldiler. Onun için bu seneyi biz yani e, geçen senenin yüzde elli cirosunda kapatırsak teşekkür edeceğiz.
Peki şimdi e, evde kalın çağrısının ardından e, ekonomik istikrar kalkanı paketi açıklandı. Sektörlere nasıl destek olunacağı, bazı borçların erteleneceği, hatta ortadan kaldırılabileceği, kredilerin verilebileceği, hep bunları konuştuk. Sizin sektörünüzde e, belirli yasalar var mı? Böyle durumlar olduğu zaman sizin mağdur olmamanız için e, alınmış kararlar var mı? Ne gibi bir yol izliyorsunuz şu an?
Şimdi bir kere e, maalesef Türkiye'de açık hava reklamcılık sektörünün bir kanunu yok. Biz Açık Hava Reklamcılar Vakfı olarak ve bizim şirketin ileri gelenleri, bütün büyük şirketler olarak defalarca e, Ankara'da bir takım görüşmeler yaptık. Fakat bugüne kadar henüz bir yasa, yasa çıkartamadık. Bizim en büyük sorunlarımızdan bir tanesi açık hava sektörünün bir yasası yok. Dünyanın her tarafında gelişmiş ülkelere baktığınızda hepsinin bir açık havanın bir yasası var. Herkes o yasalara uygun bir şekilde şey yapıyor. Çünkü bizde bizim bütün işimiz belediyelerle.
Hı hı.
Biz reklam verenler, yani açık hava şirketlerinin bir belediyelerle, ikinci de özel e, mülk sahiplerinin de bizim işlerimiz. Yani bütün ihaleler, evet.
Özel mülk sahipleri dediğiniz o yolda arabayla geçerken o binaların üstü.
Binalar, yolda geçerken gördüğünüz binalarındaki bina cephelerinde olan reklamlar e, apartman yönetimlerinden kiralanır ve onların izinlerini Büyükşehir Belediyesi veya ilçe belediyesi verir. Biz onlara ilan reklam vergisi öderiz. Kanunumuz olmadığından dolayı her belediye kendine göre bir sistem yapıyor. Kendi meclislerinde bir karar alıyor. Yani şöyle söyleyeyim, ilan reklam vergileri kırk lirayla iki yüz lira arası yıllık metrekare birim fiyatı. A belediyesi kırk lira uyguluyor, B belediyesi iki yüz lira uyguluyor. Zaten biz iki bin sekiz yüz seksen altıya tabi ihalelerle, evet, evet iki bin sekiz yüz seksen altıya tabi ihalelerle girip ihaleleri aldığımızdan dolayı ihaleyi alıyoruz.
Tavan taban fiyat belirleyicisi yok daha.
Arkasından bir de Büyükşehir Belediyeleri bizden ilan reklam vergisi alıyor. Bunların tamamen kalkması lazım. Çünkü şirketler her sene enflasyon Türkiye'de arttığı için on yıllık ihalelerde üçüncü, dördüncü seneden sonra bütün şirketler ödeme zorluğu içine düşüyor. Bütün şeylerde. Bir de yatırım yapıyoruz.
Hı hı.
O yüzden muhakkak kanunların çıkıp her Türkiye'deki her yerde aynı şeyin uygulanması lazım.
Ee, sadece <laughs> sadece açık havada değil, havalimanlarında da faaliyet gösteriyorsunuz. Havalimanlarının da, yani hava yolunun kapanmış olması sizi ne kadar etkiledi? Bir de bu soruyla birlikte diğer o havalimanının içinde yer alan diğer sektörleri de nasıl etkilediğini anlatabilir misiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, İstanbul Yeni Havalimanı'nın ihalesini bizim şirketimiz kazandı. Gene Square Group adı altında Mediaport diye bir şirketimiz var.
Hı hı.
O şirket oranın bütün açık havadaki kırk bir bin metrekarelik reklam alanının dört bin metrekaresini dijital yaptık.
kırk bir bin metrekare.
Metrekare reklam alanımız var orada.
Hı hı.
dört bin metrekarede dijital alan yaptık. Aşağı yukarı bir buçuk iki yıla yakındır bu proje devam etti ve dünyanın en büyük şirketleriyle, yani reklama girmesi diye söylemek istemiyorum, dünyanın en büyük şirketleriyle yaptık bunu. iki yüz metrelik dijital alanlarımız var orada. Bir sürü reklam alanları yanında ve biz e, havalimanı projesini yaparken dünyadaki bütün havalimanlarını inceledik.
Hı hı.
Yani inanın e, firmalar bizi işte götürelim sizi yurt dışındaki havalimanlarını görün neler yaptık. Soruyordum ben kaç metrekare?
Nereleri mesela örnek olarak?
Mesela Roma'ya götürmek istediler, Frankfurt'a götürmek istediler. Ama ne kadar dedim dijital alan var? Diyorlar ki dört yüz metrekare falan. Dedik ya biz dört bin, dört yüz, yani dört bin metrekare dijital yapacakken biz dört yüz metrekareyi falan konuşuyordu.
kırk bir bini dört yüzle kıyaslayın.
Şu anda dünyanın hiçbir ülkesindeki havalimanında bizim kadar dijital alan yok. Bilmiyorum gezdiniz mi?
Dijital alanı biraz açalım mı ne olduğunu da? Yani e, o dönen panolardan bahsediyorsunuz.
Şimdi bir kere şu e, oradaki koyduğumuz dört bin metrekare dijital dediğimiz L E D ve e, D C I P dediğimiz e, indoor ürünler koyduk orada.
Hı hı.
Yerinden, merkezden kullanıyoruz. Reklam verenlerin baskı yapmasına işte götürüp oraya asmaya masmaya kaldırdık. Anında istediğimiz her şeyi yapabiliyoruz. Merkezden idare ediyoruz. Reklamı istediğimiz şekilde değiştirebiliyoruz. İstediğimiz şeyi yayınlıyoruz. Hatta e, Duty Free bölgesinde bizim e, akıllı ekranlarımız var.
Geçen bayansa bayana göre, erkekse erkeğe göre reklam anında onları görerek e, yapma imkanları sağlıyoruz.
Havalimanından bahsetmişken tabii konu konuyu açıyor. E, turizmin sizin sektör için önemi nedir? Malum bu durum bu halde olunca bütün dünyada salgından dolayı turizm çok etkilendi. Sizi nasıl etkiledi?
Şimdi şöyle, zaten havalimanı kapandı biliyorsunuz.
Evet.
Biz kapanmadan önce aşağı yukarı e, yirmi dokuz Ekim'de açılmıştı biliyorsunuz. Sonra Nisan'a ertelediler. Nisan'dan itibaren biz e, şöyle söyleyeyim, yurt dışından ilk defa, yani daha önce de Türkiye'de biliyorsunuz Atatürk Havalimanı ve diğer havalimanlarında e, yapan e, bizim e, şirketler vardı.
Hı hı.
Biz yeni havalimanında yurt dışından aşağı yukarı on milyon dolarlık bu sene Türkiye'ye döviz kazandırdık. Bu bizim için övünç kaynağı, bizim grup için çok övünç kaynağı. İlk defa böyle bir şey oluyor çünkü Türkiye'de. E, kapandığı için şimdi tabii biz de bekliyoruz. Turizmi etkiledi, bizi de etkiledi. Biz zaten şu anda ekranları kapattık. Havalimanının tekrar yeniden faaliyete geçmesini bekliyoruz ama havalimanı biliyorsunuz uzun bir proje. Biz de orada inşallah uzun kalacağız. O yüzden e, yapacak başka hiçbir şeyimiz yok.
Aslına bakarsanız bence, bilmiyorum, lütfen yanlış söylüyorsam da düzeltin. Ee, panolarda dışarıda e, trafikte olduğum için, İstanbul'da yaşadığımdan dolayı trafikte çok dikkatimi çekiyor. Mesela Bulgaristan geliyor bizde e, gelin kayak kayın diyor. Havalimanı içinde gezdiğim zaman görüyorum, hiç aklıma gelmeyecek ülkeler orada oluyor. E, hava yollarının da tabii reklamıyla birlikte biz buraya sefer düzenliyoruz demesiyle birlikte turizm sorarken aslında biraz da bu tarafı da sormuştum. E, uluslararası markaların ve ülkelerin Türkiye'de reklam vermeye ilgisi nedir?
Şimdi havalimanında zaten işte on milyon dolar e, gelir elde ettiğimiz sebebi zaten o.
Evet, çok önemli bir rakam.
E, bütün yabancı markalar, yani duty free'de e, olan bütün yabancı markalar orada bizden e, reklam aldılar ve kullandılar. Ayrıca ülke tanıtımlarını yaptık. E, Katar'ın, e, İngiltere hükümetinin, Maldivlerin ve Bulgaristan'ın ülke tanıtımlarını da yaptık orada.
Hı hı.
Yani enteresan enteresan işler geldi.
Evet, çok.
E, yabancı şirketlerin çoğunun şeyini yaptık, yani tanıtımlarını yaptık orada.
Sözünüzü keseceğim. Çok kısa bir reklam aramız var. Sonra devam edeceğiz. Değerli izleyiciler, birazdan karşınızdayız.
Salla Kazan'dan Ramazan'a özel bir yenilik daha. Ramazan boyunca kazandığınız gigabyte ve dakikaları ister siz kullanın, ister hediye edin. Üstelik yolladığınız hediyeler sevdiklerinize ikiye katlanarak ulaşıyor. Bereketli Ramazanlar Türkiye.
Binvezir kaşar peyniri bir kilogramı tam on bir kilogram taze sütten elde edilen tam yağlı çok lezzetli taze kaşar peyniri. beş yüz gram Binvezir kaşar on yedi lira yirmi beş kuruş. Bim'den size.
Sevgili seyirciler, Square Group eş başkanı İrfan Karakaş'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, turizmden bahsetmiştik ama farklı bir bölümünden bahsediyorduk. Uluslararası hem markaların hem de ülkelerin ilgisinden ve biraz önce on milyon dolar rakamından bahsettiğiniz, kazandırdığınızdan bahsettiğiniz sözü tekrardan size bırakayım.
Şimdi e, havalimanındaki durumumuz bu. Ama e, bizim esas konumuz e, Türkiye'deki tüm açık hava aşağı yukarı iki bine yakın irili ufaklı şirket var. Bir de biz tabii şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Ben yirmi ile yakındır sektörün içindeyim. Biz açık havayı hep yabancılardan öğrendik. Türkiye'de dört tane yabancı şirket vardı. Dünyanın en büyük şirketleri Türkiye'de faaliyet gösterdi. Bunlardan Jandeco, Val, Ströer ve Clear Channel diye dört tane uluslararası firma. Hem know-how getiriyorlardı hem de Türkiye'ye yatırım yapıyorlardı. Akıllı şehirleri yaratıyorlardı. Fakat maalesef Türkiye'deki bu kanunsuzluk, yani açık havanın bir kanunu olmamasından dolayı bu şirketlerin tamamı nazlanıp Türkiye'den ayrıldılar.
Hı.
Bir tane yabancı şirket yok Türkiye'de şu anda. Bir şehre
Sizin için biraz avantaja döndü mü bu durum?
bizim için avantaj değil, bizim için dezavantaj oldu. Biz çünkü onların onların know-how'undan faydalanıyorduk, onların sermayelerinden faydalanıyorduk.
Açalım.
Çünkü bir ülke, yani bir şehre yatırım, ihale aldığınız, yatırım yapmaya kalktığınız zaman yirmi beş otuz milyon dolardan aşağı yatırım, yap, yatırım yapmadan o şehri akıllı şehir haline getiremezsiniz. Türkiye'de hiçbir şirketin böyle bir gücü yok. Ne finansman ne kredi bakımından bunları yapmamız mümkün değil. Biz en son Türkiye'de yapılan en büyük yatırım yeni havalimanına yaptık. Aşağı yukarı yirmi milyon dolar yatırım yaptık. Ama biz güçlü bir şirket olduğumuzdan dolayı yaptık bunu.
Söylüyorsunuz yirmi yılı aşkındır sektördeyim diyorsunuz.
Yani e, onun için bizim yani bu şirketlerin Türkiye'den ayrılması, ayrılma sebeplerinden bir tanesi dediğim gibi kanun, kanunlar yok. Bir de belediyelerimiz şeffaf ihale yapmıyorlar. Şeffaf ihale yapmaları lazım. Yani herkese açık, herkese açık ihale ve şartlarını koymaları gerekiyor.
O ne demek? Hı.
E, yabancılar geliyor Türkiye'de, bakıyor bir, iki, üç sene, beş sene, ondan sonra uğraşamıyorlar yani. Ama herkese açık ihale yapacaksınız. Şartlarını da koyacaksınız. Liyakatı olan prensiplerini koyacaksınız ve herkes ona göre iş yapacak. Ben size başka bir şey söyleyeyim mi? Türkiye'de açık hava işinde her sene dört beş tane şirket batar. Bu batan şirketlerin çoğu ya yeni işe başlamışlardır Ya da meraktan dolayı, yani açık hava çok önemli bir iş gibi. Biz çünkü bizde rafta mal yok.
Doğru.
Biz zaman ve saat satıyoruz.
Doğru.
Yani bizim en büyük sıkıntımız o.
Peki bu tür durumlarda birincisi e, aslında sanırım bu iki soruda sorunun da cevabı birbiriyle bağdaşacak. Öncelikle neden yılda dört beş sektördeki şirket batıyor? E, asıl sebebi nedir? İkincisi de e, iki bin yirmiye aslında çok da odaklanmadan diğer yıllara bakalım. Türkiye'de çok olaylar oldu. E, örnek, örnek vereyim. Ankara'da yaşanan iki bin on beş yılında yaşanan saldırı, terör saldırısı gibi gibi ve bunlardan dolayı çok fazla etkinlik iptal edildi. Ne yazık ki bunların, bu yaşanan, e, elimizde olmayan sebeplerden dolayı yaşanan olayların sektöre etkisi ne oluyor?
Ya bütün sektörler etkilendiği gibi açık havada bundan payını alıyor. Ama bunlardan daha önemlisi işte bir dünyada bir virüs, yani koronavirüs bütün dünyada her tarafı durdurmuş vaziyette.
Hı hı.
Bütün sektörler durmuş vaziyette. Biz belediyelerle konuşuyoruz. Diyoruz ki ya bu artık mücbir sebebe giriyor. Hükümetimiz de, devletimiz de bir, bir, e, bir sürü tamimler yayınlıyor, tebliğler yayınlıyor. Biz zaten yayın yapamıyoruz. Reklam veren de yayın yap, yapmıyor, yapmıyor. Bizim hiç olmazsa Temmuz sonuna kadar belediyelere de yaptığımız ihaleli, ihaleli işlerimizde Temmuz sonuna kadar bizim ertelemelerini istiyoruz. Sözleşmenin sonuna ekleyin. Bazı belediyeler yok efendim ben işte kirayı ertelemiyorum da senenin sonunda tekrar bize ödeyin. Biz biraz evvel söylediğim gibi yayın yapamıyoruz ama belediyeler bizden illa bu geçen süreden de kira istiyor. Biz o yüzden yetkililerden buradan sesleniyorum, lütfen açık açık hava şirketlerinin yaşamasını istiyorlarsa, çünkü sektörde iki binden fazla şirket var. Bunlara hizmet veren baskı merkezleri var. Ee, bütün önemli, önemli bir zincir var.
Çok önemli bir zincirden bahsediyorsunuz.
Aşağı yukarı yüz yüz elli bin kişilik bir aile var.
Evet.
Lütfen bunları dikkate alsınlar ve bizler çünkü ülkenin en önemli sektöründeyiz.
Şimdi salgından dolayı evdeyiz. Demin sorduğum sorunun asıl e, sorma amacım da şuydu. Bu olaylar olduğu zaman sokağa çıkma yasağı olmadı. Fakat çoğu etkinlik iptal edildi. E, açık havada sizlerin e, alanlarınızdaki reklamlar, örneğin moda haftaları iptal edildi değil mi? Biz bütün bunların hepsinin haberlerini yapıyorduk. E, böyle etkinlikler iptal edilince belediyeler de aynı şekilde eğer e, ilgi gösteriyorsa siz diyorsunuz ki bu durum ondan da farklı. Temmuz'un sonuna kadar bize müsaade verin. Bunu da sözleşmenin sonuna ekleyin diyoruz. Yani bizim force majeure dediğimiz o durumu şu an daha da farklı bir şey olduğunu pandemiye bağlıyorsunuz.
Evet evet.
Doğru anlıyorum değil mi?
Yüzde yüz doğru, çünkü zaten reklam verenler bütün kampanyalarını iptal etti.
Evet.
Yani şu anda dışarıda gördüğünüz reklam, eğer e, bizim mecralarda bir reklam şeyi görüyorsunuz, bunların hiçbirisi yayınla, yani paralı reklam değil.
Hı hı.
Hepsi müşterilerimizin sabit kalan şeyleri. Çünkü onların üzerindekileri sökmeye kalktığımız zaman bir çirkinlik meydana gelecek. O yüzden e, bizler de onları kaldırmıyoruz, duruyor ama tamamen durdurduk şeyi. Takvimi durdurduk.
Önümüz, önümüzdeki süreç için şirketlerin talebi nedir? Arıyorlar mı siz, diyorlar mı madem şu an salgından dolayı evdeyiz ama ben çünkü gerçekten bilmiyorum. Mesela bu reklam verme sezona göre değişiyor mu?
Şimdi e, şirketler sene sonu gelmeden önce kampanyalarını yapıyorlar. Ne zaman ne yapacaklarını hepsi, biz yıllık anlaşmalar yapıyoruz çünkü. Bizden talepleri şu: virüs bitinceye kadar, tekrar hareket başlayıncaya kadar, yani vatandaşlar alışveriş merkezleri açılacak, sokağa çıkışlar serbestleşecek, insanlar yavaş yavaş e, eski yaşantına döndükten sonra kampanyalarımız başlayacak diyor. O yüzden diyor bizi o zamana kadar geçen süredeki süreyi durdurun diyor. Bizim de onlarla yaptığımız sözleşmeleri senenin sözleşmenin sonuna ilave edelim diyorlar.
Hı hı.
Onların bizden talepleri ve biz bu taleplerin hepsine cevap veriyoruz. Haklısınız diyoruz. Bizim de belediyelerden ve özel mülk sahiplerinden, yani binalardan, yönetimlerindeki ricamız bu. Açık hava şirketlerinin içinde çünkü hepsinin kendine göre branşları var. Kimi arkadaşlarımız duvar işleri yapıyor. Yani duvarlardaki reklamları yapıyor. Orada da apartman yöneticileri maalesef onlar da e, bazı firmalara böyle zorluklar çıkartıyor. Onlara da buradan sesleniyoruz lütfen. Çünkü biz uzun yıllardan beri çalışıyoruz. Daha inşallah uzun yıllar daha bu iş devam edecek bu sektör. Çünkü klasik bir sektör bu. O yüzden herkes birbirine anlayış göstermesi gerekiyor.
Şu an e, o kadar doğru bir konuya değindiniz ki herkesin birbirine anlayış göstermesi gerekiyor ve sanki sizin sektörde de e, rekabet unutuldu. Şu an hep birlikte nasıl kalkınabiliriz'i düşünüyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
E, o zaman diğer soruma geçiyorum. Şimdi bir yıl öncesinden e, bu anlaşmalar yapılıyor dediniz şirketlere göre. Peki kampanyalara, daha doğrusu şöyle özel günlere göre sektör belirliyor musunuz? Burada rekabet ne durumda? E, fiyatlar önümüzdeki dönemde şimdi salgından sonra fiyatlarda artış olacak mı yoksa siz biraz önce dediğiniz gibi makul seviyelerde tutacak mısınız?
Şimdi bizde senenin, her senenin başında bir fiyat skalası yapılır ve bir yıl boyunca bizde fiyatlar değişmez.
Evet.
Zaten fiyatları değiştirsene de reklam veren, reklam verenlerin çoğu bütçelerini artırmadıkları için, konuşmamızın da başında bahsettiğim gibi üç buçuk milyar dolardan bir buçuk milyar dolara düştü e, Türkiye'deki reklam harcamaları.
Evet. Bir buçuk.
Dünya ile kıyasladığımız zaman bugün kırk bir ülkenin toplam reklam harcamaları altı yüz kırk milyar dolar. kırk bir ülkenin reklam harcamaları. Kişi başı harcamalar söylediğim altı ile sekiz euro arasında. Açık havanın payı kırk milyar dolar. kırk bir ülkedeki açık havanın payı kırk bir milyar dolar. Dünyanın en büyük şirketleri, biraz evvel de söyledim, Türkiye'den gitmenin sebebi bu. Yani Jan Deco gibi, Val gibi şirketleri buradan biz göndermek zorunda kaldık.
Peki o know-how'ı nasıl sağladınız?
Jandeko'nun, Jandeko'nun yıllık cirosu altı altı buçuk milyar dolar.
Evet.
altı altı buçuk milyar doları konuşuyoruz. Türkiye'nin tüm reklam, Türk tüm Türkiye'nin tüm reklam geliri bir, harcaması bir buçuk milyar dolar.
Bir yılda.
Yani bu şirketleri biz Türkiye'den kaçırdık. Ve bila ücret bize şirketlerine verdiler. İki tanesini bizim şirketimiz aldı. Bir tanesini diğer bir arkadaşlarımız aldı. Biz, ben şahsen sektörün yani abisi olarak ben bu işten üzüldüm yani. Bu insanların, bu, bu firmaların burada olma. Bir daha Türkiye'ye gelmeleri ne zaman gelirler bilmiyoruz. Çünkü biz onlardan çok şey öğrendik. Yani doğruyu konuşmak lazım.
Hı hı. Peki İrfan Bey, yasa yok ama sigorta var mı? Yani verdiğiniz reklamlar sigortalıyor mu şirketler kötü durum için?
Sigorta sigorta şirketleri biliyorsunuz Türkiye'de vandalizm bir ara çok olduğu için sigorta şirketleri illallah etti bizden. O yüzden çok yani zor sigorta ettiriyoruz otobüs duraklarını falan. Çünkü maalesef e, yani biz bir bütçeleri yaparken bir yüzde beş her sene koyuyoruz.
Yani yok da değil, var.
Yok dedik. Var. E, çok var diyebiliyoruz, evet.
Var diyebiliyoruz. Tamam. Ee, bunu sizinle telefonla da konuşurken konuşmuştuk. Beni karıştırmayın dediniz ama merak ediyorum. Ee, internet ayrı, sosyal medyada reklam ayrı, açık havada ayrı. Sizin bu yenilenen reklam anlayışına olan yaklaşımınız nedir? Sosyal medya fenomenleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Doğru mudur, yanlış mıdır?
Şimdi ben e, kendim bugüne kadar hiç sosyal medyayı kullanmadım. Ne benim Instagram'ım var, ne Facebook'um, ne Twitter'ım var. Ben o işe karşıyım. Bana göre yani benim şahsi görüşüm. Kullanmıyorum ben. Ama e, takip ediyorum. Takip ettiğimiz yani biraz evvel de söyledim. Dünyada da ikinci sıraya geldi artık. üç yüz milyar dolara yakın dünyadaki e, dijital reklamın bütçe payı. altı yüz kırk milyarın üç yüz milyarını dünyada o kırk bir ülkede sosyal şeye gidiyor. Dijital medyaya gidiyor. Türkiye'de aşağı yukarı şu anda televizyonlardan sonra ikinci sıraya geldi. Açık havanın payı yüzde on, onların payı yüzde otuz beş kırklara çıktı şu anda dijital medyanın.
Evet.
Tabii sosyal medya doğru kullanılırsa çok faydalı ama doğru kullanamazsa herkesin her şeyi söyleme hakkının olduğu bir mecra bana göre değil.
Ama diyorsun. Kovid on dokuz sonrası için öngörüleriniz nelerdir? Nasıl bir yeni bir dünyayla, nasıl bir Türkiye ile karşılaşacağız?
Biz, biz şahsen grup olarak Türk ekonomisine güveniyoruz. Biz yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çünkü yine eski günlere döneceğiz. Türkiye her sene, her beş yılda bir reklamda bir takım düşüşler olabilir. Biz yine önümüzdeki iki bin yirmi bir, iki bin yirmi bir, iki bin yirmiyi unuttuk da iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçte büyük bir ihtimalle gene o eski bizim parlak günlerimize döneceğiz ve e, yeni yatırımlarla e, Türkiye'deki açık, açık hava sektörüne öncülük edeceğiz.
Ee, ben yine havalimanı konusuna geri dönmek istiyorum.
Memnuniyet.
O zaman siz ihracatçı mı sayılıyorsunuz?
Ee, biz ihracatçı olduk bu sene. İlk defa ihracatçı olduk, evet.
Değil mi? Biraz öyle oluyor. Çünkü geliyorlar, reklamları görüyorlar. Hatta dışarıdan e, yabancı markaları da alıyorsunuz. On, siz anlatın, ben niye anlatıyorum?
Biz e, biz direkt yurt dışındaki şirketlere reklam satıyoruz havalimanında, faturayı yurt dışında kesiyoruz.
Hı hı.
Yurt dışından paramız döviz olarak geliyor. Ülkemize ufak da olsa bir katkı sağlamaya çalışıyoruz.
İhracat verilerinde yer alıyorsunuz.
Yani bu seneki şeyleri takip etmedim, sene sonunda ne olur bilmiyorum ama yaptığımız rakam belli. Hatta yeşil pasaport alma hakkını dahi kazandık. İki tane böyle bir şey söylüyorlardı.
Ne kadar enteresan değil mi? Her sektörün başka sektörlerle birbiriyle bağı var.
Evet.
Peki biraz önce yatırımlarımıza devam edeceğim dediniz. iki bin yirmi birden bahsedelim. iki bin yirmi bir için şimdiden planladığınız yatırım bedelleri var mıdır? Nelerdir?
Büyükşehir Belediye'mizle konuşuyoruz gayet iyi bir şekilde. Ee, şehri akıllı şehir haline getirirken bir dijital yatırımlar yapmayı planlıyoruz. Ee, Görüşmeler devam ediyor ama işte biliyorsunuz bu koronavirüs dolayısıyla e, birazcık durduk. Biz de bekliyoruz iki bin yirmi sonunda ama iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikide inşallah Allah izin verirse biz bu yatırımlara devam edeceğiz. Bizim bir özelliğimiz, grubun bir özelliği daha var. Ben onu unuttum söylemeyi. Biz hep Türkiye'de ilkleri yaptık.
Nasıl?
İlk metroyu biz yaptık Türkiye'de, metro işletmesi. Elektrik direklerini ilk biz yaptık. Yani elektrik direklerini mecra haline getirdik Türkiye'de. Ve de İstanbul Havalimanı'nda müthiş bir proje yaptık. Yani bugüne kadar herkesten reklam verenler, yurt dışından biraz, yurt dışından reklam verenler bilhassa en az üç dört kere geliyorlar. kırkı kırkı kırk yarıyorlar ve işte e, ondan sonra reklam vermeye. Ve biz e, uluslararası yurt dışındaki fuarlara katıldık, bir takım etkinliklere katıldık. Hem havalimanımızı tanıttık, hem şirketimizi tanıttık, hem ülkemizi tanıttık.
İstanbul dışında başka illerde de faaliyet gösteriyorsunuz. Arttırmayı düşünüyor musunuz?
İstanbul dışında işte biraz evvel de söylediğim gibi Val şirketini satın almıştık. Onun bir Konya'da, Konya ilinin tamamının reklamları bizde. Bir de Giresun'da ve Trabzon, Rize'de e, faaliyetlerimiz var.
E, daha arttırmayı düşünüyor musunuz?
Anadolu'ya pek açılmak istemiyoruz.
İstanbul odaklısınız zaten.
İstanbul olarak evet. Bir de İzmir, İzmir metrosunu çalıştırıyoruz. Unuttum ben. İzmir'de de bir e, tüm metroyu biz işletiyoruz.
En çok neresi dikkat çekiyor?
En çok İstanbul'da elektrik direkleri.
Gerçekten mi?
Müthiş proje, evet.
Trafikten dolayı mı?
E, tabii. Hiç kaçaranız yok.
Metrolar?
Geçerken yolda muhakkak seyretmek. Sabah akşam İstanbul trafiğini biliyorsunuz.
Doğru.
Evet.
Peki metrolar insan kalabalığından
Metroları, metroları biz bu sene bıraktık. Evet, bıraktık.
bıraktınız. E biraz önce ilkleri yapıyoruz dediniz.
on beş sene işlettik.
on beş sene işte.
Evet, Büyükşehir Belediyesi'ne devrettik.
Peki yine konu belediyeye döndü.
Evet.
Ee, o zaman tekrarlayalım. Belediyelere buradan sesleniyordunuz. Ben sözü tekrardan size vereyim çünkü zamanımız da çok azaldı. Son bir toparlayabilirsek.
Bizim sektör olarak talebimiz koronavirüs geçinceye kadar tüm firmaların, yani belediye ile iş yapan bütün firmaların ikinci yarıdaki ilan reklam vergilerini almamalarını talep ediyoruz. Ayrıca iki bin sekiz yüz seksen altıya tabi ihaleyle almış olan işlerimizin gene korona müddeti geçinceye kadar, normale dönünceye kadar ki kiralarını almamalarını, süreyi de sözleşmenin bitim sonuna eklenmesini talep ediyoruz.
İrfan Bey, size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, çok keyifli bir yayın oldu.
Çok teşekkür ediyorum.
Ee, gerçekten tekrar tekrar söylediğim bir şey var. Kovid on dokuz öncesi ve on dokuz sonrası diye nitelendiriyor çoğu ekonomistler bu içinde bulunduğumuz dönemi. Bazı şeylerin değerini anladık. Bazı sektörlerin ne kadar önemli olduğunu anladık. Ee, sizin sektörünüz de onlardan biri. Tekrardan teşekkür ederim Parasal'a katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Değerli izleyiciler, evet, Parasal'ın sonuna geldik. Efendim, herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Pazartesi günü görüşmek üzere.